Efendim merhaba. Arkamda gördüğünüz etkinlik Guangxi Özerk Bölgesi'nin Zhuang halkının etkinliği. 3 Mart. 3 Mart değil tabii bizde. Ama Çin takvimine göre onlar 3 Mart'talar ve özel bayramlarını kutluyorlar. Burada birçok etnik grup var. Ama en büyük nüfusa sahip etnik grup Zhuang'lar ve 15 milyon nüfusları var. Dolayısıyla bu bayram sadece onlar için değil, genelde bu bölgede yaşayan bütün etnik gruplar için de önem taşıyor. Zhuang etnik grubu için şarkı söylemek çok önemli. Şarkı söylemeyi çok seviyorlar. Aslında bunun temel bir nedeni var. Bir efsaneye dayanıyor. Liu Suji isimli bir kadına dayanıyor ve bu kadın şarkı söylemeyi çok seviyormuş. Yaşadığı yaşamadığı da belli değil. Ama şarkı söylemeyi seven bu kadının yıllardan sonra hala daha bu halkın üzerinde büyük etkisi var. Sadece bu halkın değil, bölgede Tayland'da, Hong Kong'da yaşayan bütün insanlar o kadının fakirler için söylediği şarkıdan çok etkilenmişler ve hala devam ediyorlar. Daha önce de söylediğim gibi bu bölgede farklı etnik gruplar var. Birçok etnik grup var. Ve o etnik grupların da tabii kendilerine ait özel kıyafetleri var. O kıyafetlerinden en güzellerini giymişler hanımefendiler ve buradaki halka gösteriyorlar bu güzel bayram gününde. Oh, çok şanslıyım. Zhuang etnik grubunda hanımefendiler, Zhuang etnik grubunun zarif hanımefendileri etnik kıyafetlerini giymişler. Beni aralarına kabul ettiler. Onlarla beraberim.
张做山歌等你来。
Çin'i gezdikçe görüyorum, gördükçe öğreniyorum, öğrendikçe de hayran kalıyorum. O kadar çok etnik grup var ki ve o kadar çok etnik grubunda o kadar çok kültürü, değeri, zenginliği var ki. İşte arkamda gördüğünüz etnik grup Zhuang'lar da onlardan biri. Aslında burada birçok etnik grup var ve hepsinin temsili, şarkıları, dansları bu bayram gününde hepsine şahit olduk. Enfes, çok güzeldi. Ta Ha Yua etnik grubunun standındayım. Burada kendi yaptığınız ürünleri mi satıyorsunuz?
首先呢，我是一个非遗传承人，然后我自己做，然后同时我们也带一些留守的妈妈们跟我们一起做，教他们一些技能，然后呢，让他们学会了之后可以留在我们非遗工坊，做我们这些非遗产品。然后同时呢，他们也能够在家照顾他们家里面的老人小孩，然后又能跟我做点手工艺品来得到一点收入来补贴家用。嗯。
Evet, pazarda gezerken Zhuang etnik grubuna ait bir hanımefendi gördük. Onun kendine has, daha doğrusu etnik grubun kendine has şık kıyafetini giymiş.
Enfes. <laughs> Çok keyifli bir gündü. Umarım siz de bu videoyu izlerken aynı keyfi alırsınız.